Bilmiyorum Hayriye abla. Daha fazla dayanamayacağım galiba.
Anlıyorum, anlıyorum kızım da. Hani derler ya, nikah helal, ayrılmak hak. Ama, ama bu meselelerde büyüğün lafı bir yere kadar. Ondan ötesi sana, senin basiretine kalmış.
Ama nasıl söylesem? Her gün daha kötü Hayriye abla.
Nurten, sen bağrına taşı basar çekilirsin. Ama ya çocuklar? Onların gönül kemikleri incedir kızım, kırılıverir. Nasıl dayanırlar, ne ederler? Zor iş, zor.
Mustafa çabuk gel. Filiz, Filiz yok ortada.
Okula teyzesine falan sordun mu?
Yok, hiçbir yerde yok. Allah aşkına çabuk gel.
Neyse, yarın sabaha kadar süresi. Yarın sabaha kadar. Eğer para gelmezse ciğerini sökerim lan senin.
Ciğerinden bile kıymetlisi mi belki ha?
Kızınızın fotoğrafını aldık. Gerekli muameleyi başlatacağız. Sizi tehdit edenlere de baskın yapacağız. İnşallah kısa zamanda bulunur sağ salim.
Sağ olun komiserim, sağ olun.
Sakin olun.
Buyurun.
İyi geceler.
Üç gün oldu. Bir haber yok. Kumarhane sahibini araştırdılar. Hiçbir şey yok. Yok, yok, yok!
Allah büyük. İnşallah kavuşuruz Filiz'ime. Kızın için dua et. Ve kendin için.
Oraya git. Dediğimi yap. Yap dediğimi.
Hakan. Hakan.
Ne oldu, ne, bir haber mi var?
Hakan benimle gel çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Baba ne oluyor Allah aşkına?
Babana ne oluyor değil mi? Bir şey olduğu yok oğlum. Sadece, sadece iki tokat yedim. Ve kendime geldim. İnşallah kardeşine gidiyoruz oğlum. İnşallah. Hadi.
İnşallah.
Gel, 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 gel kızım. Gel bir tane. Gel, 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 gel. Canım. Kardeşini eve götür çabuk. Hemen.
Babamı orada bırakmamalıydım.
Hıh. Ne yapacaktın ki oğlum? Çıkar gelir inşallah.
Anne, babamı hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Önce camiye gittik biliyor musun?
Camiye mi?
Evet. Babam sanki bugün başka bir adamdı.
Çayın var mı hanım?
Hı hı. Var.
Allah'ım şükürler olsun sana. Allah'ım çok şükür.
Ee hatun, arabayı verdik. Elde avuçta ne varsa benim borca yatırdım.
Olsun Mustafa. Allah yine verir. Filiz evde bizimle ya. Gerisi önemli değil.
Öyle öyle. Hadi.
Mustafa.
Efendim.
Nasıl oldu bu? Yani nasıl birdenbire?
Adam oldum değil mi?
Hayır ama...
Bilmem. Belki baygındım. Uykudaydım belki. İlk tokatta anlayamadım. İkincisinde de. Kırkıncısında da belki. Ama sonunda... Sonunda anladım şükür. Bir tokat Nurten. Bir tokat. Hadi gidelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.